Merhaba değerli arkadaşlarım, videoma hoş geldiniz. Benimle ilk defa karşılaştıysanız ismim Ali Kocaoğlu. 45 yıldır bağlama ve müzik eğitmenliği yaptım. Hala da devam ediyorum. Arkadaşlar, bugünkü çalıştıracağım eser türkü formunda bir beste. Belki sizler de çok iyi biliyorsunuz veya işte çalıyorsunuz veya biliyorsunuz ama çalmak istiyorsunuz. Aldırma gönül aldırma. Dört dörtlük usule sahip arkadaşlar. Si bemol orta telde dördüncü perde. Do diyez 3 üst telde beşinci perde arkadaşlar. Arızamız var. Evet. Hemen çalıyorum ve okuyorum. Ölçüler arkadaşlar iki defa çalıyorum. Birincide solfejinde okuyorum. İkincisinde okumuyorum. Sizler ne yapıyorsunuz? Eğer sizler de çalmak istiyorsanız, icra etmek istiyorsanız dinliyorsunuz birinci ölçüyü, durduruyorsunuz. Ondan sonra çalmayı deniyorsunuz ve olmadı bir daha izleyip tekrarlıyorsunuz. Oldu, öbürüne geçiyorsunuz arkadaşlar. Yönteminiz bu olması gerekiyor. Evet, hemen okuyorum. La, mi, re, re, mi, do, do, re, si, si, do, la. Çalıyorum boş. İkinci ölçümüz la, mi, re, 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 mi, do, do, re, si, si, do, la. Çalıyorum boş. Evet arkadaşlar, bir alttaki portaya iniyoruz. Üçüncü ölçümüz la, fa, sol, mi, fa, re, mi, re, do, re, do, si, do, si. Bir daha çalıyorum. Evet, dördüncü ölçümüz la, re, sol, fa, sol, mi, fa, re, mi, re, do, re, do, si, do, si. Boş çalıyorum. Evet arkadaşlar, burası saz ilk giriş bölümü, intro deriz giriş bölümüne. Ama saz diyelim daha iyi anlaşılsın. İki tekrar röprizle en başa dönüyoruz. Burayı iki tekrar çaldıktan sonra sözlerin başladığı yani şan bölümü Ne geliyoruz? Evet arkadaşlar, 3. portaya iniyoruz. Ve ilk ölçümüzü şam bölümünün çalıp okuyoruz. Dinliyorsunuz arkadaşlar. La, do, re, mi, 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 fa, sol, fa, sol, fa. Bir daha. Bakın arkadaşlar, şu son kümede mi, fa, sol, fa, sol, fa. Fa'ları çekiyorsunuz. Bak 4 32'liye bölerek oradaki 8'liği şunu yapıyorsunuz. Son kümeye, ölçünün son kümesini. Burayı bir daha çalıyorum. Evet, ondan sonrasındaki 6. ölçümüz. Sol, fa, sol, sol, fa, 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 mi, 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 re, re. Arkadaşlar bakın bu ölçüde fa ölçü içerisinde konulmuş fa'ya bir diyez üçümüz var. Ama tümünü kapsamıyor. Üçüncü kümeden itibaren tekrar natürele dönüyor. Natürel işareti konularak natürele dönülmüş. Bakın burayı bir daha izleyin. Bak sol, fa, sol, diyez 3. Ondan sonra sol, fa, fa, diyez 3. Ama üçüncü kümede fa, mi, mi. Burada natürel oluyor fa. Ondan sonra mi, re, re. Bu ölçüyü bir daha çalıyorum. Evet arkadaşlar, aşağıya iniyoruz. Bir sonrasındaki ölçümüz Es. Mi, fa, fa, mi, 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 re, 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 do, do. Boş çalıyorum. Devamındaki es. Re, mi, mi, re, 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 do, do, re, do, si, si, es. Burada arkadaşlar üçleme veya triole dediğimiz müzikte bir olay var. Son kümede bakın. Üçleme veya triole nedir? Şudur arkadaşlar. İki notaya eşit süre değeri içerisinde aynı notadan 3 nota yapmaya, yani 3 nota okumaya veya çalmaya triole denir. Şimdi 3 tane 16'lık görüyoruz. Üstünde üçleme işaretimiz var ve burayı aynı hızda Üçünü peş peşe sıralıyoruz ama 1/8'lik sürede. Acaba anlatabildim mi? Bir daha çalıyorum bu ölçüyü. Es. Evet, son portemize iniyoruz. Es. Do, re, re, do, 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 si, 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 la, la. Boş çalıyorum. Evet, son ölçümüz es. Si, do, do, la, si, sol, la, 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 la. Boş çalıyorum. Evet arkadaşlar, bir de uyarıda bulunmak istiyorum. Bakın bu çeşit çeşit nota yazım sistemleri vardır arkadaşlar. Dikkatli olmalısınız. Çift porte yazılan vardır. TRT gibi tek porte olarak yazılan vardır. Bu da hem tek porte hem çift porte olarak <laughs> yazılmış bir nota. Nasıl oluyor diyeceksiniz. Arkadaşlar, tek porte, porteler tek tektir. Çift porte ise iki porteyi baş tarafından düz bir çizgiyle birbirine bağlanarak bunun çift porte olduğunu, alttakinin bağlama, üsttekinin ise ses sanatçısına ait olduğunu belirtir. Şimdi burada saz bölümümüz arkadaşlar tek porte çalınmış. Yani o iki porteyi de sırayla çalacağız. Ama şan bölümüne geldiğimizde bakın porteyi çift porte haline çevirmiş. Ses sanatçısının notalarını ayrı yazmışız. Bağlamanınkini ayrı yazmışız. Bizim için alttaki, yani o çift portelerde üsttekine vokal, yani ses sanatçısı, alttakine bağlama yazılmış arkadaşlar. Biz bağlama olan yerinden devam edeceğiz. Buna da dikkat ediyoruz. Şimdi saz bölümümüz 4 ölçü 2 defa. Ondan sonra şan bölümünün ilk 2 ölçüsü 2 defa röprizle tekrar ediliyor. Ondan sonra şan bölümünün son bölümündeki 4 ölçüde gene röprizle 2 defa tekrar edin, tekrar çalın diyor bize bu önümüzdeki nota. Arkadaşlar. Şimdi yavaş bir şekilde çalıyorum. Bunu her seferinde söylüyorum. Arkadaşlar, eğitim amaçlı önce yavaş çalacaksınız. Yavaş çalacağız. Onun için de yavaş çalıyorum. Bazı arkadaşlar mesaj atıyorlar veya işte yorum yapıyorlar filan. Ya 45 yıllık hocasın, işte bu kadar mı çalıyorsun? Arkadaşlar, bu bir eğitim. Benim dinlemek için koyduğum videolar var. Onlara bir bakın bakayım nasıl çalıyorum. O hızla çalarsam kimse anlayamaz, kimse göremez.
Kimse de çalamaz anlayamayınca. Evet. Evet arkadaşlar, hepsi bu kadar. Beğenmenizi, abone olmanızı özellikle rica ediyorum. Kendinize iyi bakın. Başka bir videoda, iyi bir günde, mutlu bir günde görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın, dostça kalın, sevgiyle kalın.